Arkadaşlar, bu videoda ekranda görmüş olduğunuz bu vazo modelini modelleyeceğiz. Hadi gelin şimdi nasıl yaptığımızı adım adım inceleyelim. Öncelikle Shift A diyerek ekrana bir adet plane nesnesini ekliyorum. Tab'la Edit moda geçiyorum. M tuşuna basıyorum ve merkezde birleştir seçeneğiyle tüm vertexleri orta noktada birleştiriyorum. Klavyeden sağ köşedeki numaralar içinden 1'e basarak da önden görünüme geçebilirsiniz. Şimdi artık E tuşuna basarak seçili noktadan çıkarma işlemi yaparak vazomuzun ana şeklini hazırlıyoruz. Değiştiriciler kısmına gidiyoruz ve oradaki Generate içinden Screw Modifier'ını modelimize ekliyoruz. Şeklimizin değiştirmek istediğimiz vertexlerini G, G ile gerekli konuma taşıyarak ana şekli biraz daha değişik hale getirebilirsiniz. Öncelikle yüz yönleri seçeneğini aktif ediyoruz. Şu an vazomuzun her tarafı kırmızı. Biz bunun mavi olmasını istiyoruz. Kırmızılar iç yüzü, maviler ise dış yüzü temsil ediyor. Şimdi Screw Modifier'ın normal seçeneğinin altından Flip seçeneğine tıklayarak yüzleri tersine çeviriyoruz. Aynalıyoruz yani. Yumuşak gölgelendirme seçeneğinin tikini kaldırdığımızda vazomuzun üzerindeki yumuşatmaları da kaldırmış oluyoruz. Modifier içinden dikeydeki adım sayısını arttırdığımızda vazonun çözünürlüğünü de arttırmış bulunmaktayız. Modele yeni bir modifier ekliyorum. Bu da deform içinden Simple Deform, yani basit deformasyon aracı olacak. Bu modifier'da döndürme aksını Z ekseni olarak tanımlıyoruz. Daha sonra açısında da gerekli ayarlamaları yapalım. Ben 80 derece olarak bırakıyorum. Siz kaç derece açıda vermek istiyorsanız o şekilde bırakabilirsiniz. Şimdi obje moda geçiyorum ve modifier'ları tek tek onaylıyorum. Şimdi geri yeniden edit moda geçiyorum ve yüz seçmeyi aktif edip yüzleri tek tek seçiyorum. C'ye basıyorum ve Shift tuşu basılı tutarken fare sol tıklamasıyla alttaki yüzlerin seçimini kaldırıyorum. Alt ve E tuşuna basıyorum. Daha sonra gelen menüde Extrude Faces Along Normal, normallerine göre yüzleri çıkar seçeneğine tıklıyorum. Yine değiştiriciler kısmına gidiyorum. Orada Generate içinden Solidify, yani kalınlık modifier'ını nesneme uyguluyorum ve gerekli kalınlık ayarlarını yapıyorum. Şimdi de yine Generate içinden Subdivision Surfaces, yani yüzeyleri alt bölmelere ayırma modifier'ını ekliyorum ve Level Viewport sayısını arttırarak çözünürlüğü biraz daha arttırmış oluyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir vazo elde ettik ama üstlerdeki yuvarlanmaları istemiyorum. O yüzleri silmek için şimdi Edit moda geçelim. Ctrl R'ye basıyorum ve köşe yuvarlanmalarını aza getirmek için o loop cut döngüsünü biraz yukarı köşeye yakın bir yere bırakıyorum.
Şu üstteki yüzleri seçip X yapıp yüzler Faces seçeneğiyle siliyorum. Evet, şimdi artık üst bölmemiz daha güzel oldu. Şimdi alt bölmede aynı olmayan bölümler var. Aynı hizada olmayan. O bölümleri seçiyorum. Scale diyorum. Z eksenine kilitleyip 0 yazarak Z ekseninde hepsinin aynı konuma gelmesini sağlıyorum. Kenarları tek tek seçiyorum. CTRL X deyip kaldırıyoruz. Modifier'ların uygulama ekranlarını açtığımda hala tabanda yuvarlanmalar var. Şimdi onu düzeltmek için tekrardan kapatıyorum. Edit moda geçiyorum. En orta bölmeyi C ile seçip hepsini X ile kaldırıyorum. Şimdi kaldırdıktan sonra kalan kenar döngüsünü seçiyorum. Extrude diyorum. Sağ tıkla olduğu yere bırakıyorum. Scale komutuyla biraz içeri doğru scale ediyorum. Aynı şekilde işlemi 2-3 kere tekrar ediyoruz. Artık ortada birleştirmek istiyorum. Bunun için M tuşuna basıyorum ve At Center diyerekten ortada birleştiriyorum. Şimdi baktığımda bir yerde yüzler ters çıkıyor modifier açtığımda. Bu da ilk extrude ettiğimiz kısımda iki kere üst üste bırakmışız aynı yere extrude. Onun için orada fazlalık iki tane kenar üst üste binmiş oldu. Onu kenar döngüsünü seçiyorum. CTRL X diyerekten de o kenarı kaldırıyorum. Şimdi modifier'larımı tekrar baştan açıyorum. Fakat hala bir orada ovallik olduğunu görebiliyorum. Tüm yüzleri seçiyorum. Seçimde de zaten oranın içeriye doğru göçük olduğu gözüküyor. Scale Z eksenine kilitleyip 0 diyerekten tüm yüzlerimi eşit bir konuma getiriyorum. Bolca hatayla karşılaşmamız çok iyi oldu. En azından bu şekilde hataların nasıl düzeltilebileceğini görmüş oldunuz. Şimdi artık modifier'ları onaylayabiliriz. Evet, işte bu görmüş olduğunuz şahane vazo modelini yapmak bu kadar basitti. Siz de daha fazla eğitim videosu için kanalımıza abone olabilir, diğer videolarımızı seyredebilirsiniz. Bir dahaki eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.